Resmi boşamadan önce dini boşama gerçekleşti ve iddet süresi de doldu. Fakat kadın hala kocasının evinde durmak istiyor. Böyle bir hakkı var mıdır? Erkek ne yapmalı? Tabii biz burası din kürsüsü güzel kardeşim. Ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak da kanunlara tabiiz. Ama biz burada özel hayatınızda uymak isterseniz dinimizin hükümlerini size arz ediyoruz. Evet, bizim kadını kocası boşar. Eğer boşama hakkını karısına vermişse kadının da boşama hakkı var. Tefviz talak derler buna. Ama esas hak kocasınındır. Hakim ancak kadın zır deli olursa, evet ve katil gibi böyle adamı öldürmek gibi durumlarına düşer, bunlar sabit olursa o zaman kadını bu tıbben de sabit olursa o zaman kadını boşayabilir hakim. Bunun dışında efendim çok huysuzluk etti de şöyle etti de böyle etti de filan diye boşama hakkı erkeğindir. Erkeğindir. Yani hakime dini açıdan söylüyorum. Hakimin boşanma hakkı yoktur. Şimdi adam boşamadıysa onun nikahlı karısıdır. Hakim boşasa bile nikahlı karısıdır. Başkasıyla evlenemez, başkası erkekle yatıp kalkamaz. Ama boşadıktan sonra da hakim boşamadıysa dini açıdan söylüyoruz biz efendim, özel hayatınızda. Dini hükmü budur. Bu konuda 30 ciltlik İmam Serahsi'nin tercüme ettiğimiz Mebsutuna bakabilirsiniz. Ömer Nasuh Bilmen hocamızın şeysine, Istilahat-ı Fıkıhiyye kamusuna da bakabilirsiniz. Boşama hakkı kocanındır. Yani koca boşamadıkça kadın boş olmaz. Hakim boş olsa bile kadın boşan onun karısıdır. Erkek boşadıktan sonra da hakim boşamasa da dinen arz ediyorum. O zaman onun karısı değildir. Bunu vurgulan, buralara bakın efendim. Dinde hüküm böyledir. Öbür tarafını biz tabii şey demeyiz. Evet, bu gibi durumlarda Müslüman olarak özel hayatınızda şey diyeceksiniz. Tabii dinin hükümlerine uymak isterseniz Allah'ın hükümleri böyle efendim. Böyle efendim. Evet. Yani boşadıysa erkek bu oyuncak değil, hem de efendim bugün camide de söyledim. Küfürde şaka yok. Evlenmekte şaka yok. Karı boşamakta şaka yok efendim. Bunlar çok önemli meseleler. Bunu ağzına almayacaksın. Vay gavur vay desen karşındaki mümine, kalbinde zerre kadar iman varsa küfür sözü sana gelir. Sen kafir olursun. Öbür adam da gülerse ona, o da kafir olur. Kabul etmiş oluyor.
Bunu şaka olarak söylüyorlar. Vay gavur vay, vay kafir, sen ne kafirsin filan. O da gülüyor. Aman güzel kardeşim. Din, kurallar böyle yani. Bu kuralları ben koymadım. Dinimizin hükümleri böyle, şaka yapmayın yahu. Sonra mesela evlenirken iki şahit huzurunda ben sana eş olarak vardım. O da ben seni eş olarak aldım dese dini nikah kıyılır. Güzel kardeşim etme, böyle şaka yapma. Ya hoca camide böyle söylemiş. Ulan karı boş ol lan filan. Karı boş olur efendim. Dinen hüküm böyle. Bu benim hükmüm değil. Kitaplara bakın diyorum. Bakın oraya, kontrol edin efendim. Bana inanmayın, oraya bakın. Maalesef bu hükümler bilinmiyor. Böyle çok çamlar devriliyor. Yani bu hükümler Müslümanlığın özel hayatımızı yaşayabiliriz. Kimse buna karışamaz. Ben hükümler de böyle.